İsmim Perihan Savaş, oyuncuyum.
Teşekkür ederim. Profilinizi görebilir miyim? Ellerinizi görebilir miyim?
Mehmet.
Siz egoyu bana sormadan nasıl satıyorsunuz?
Sormadım çünkü ego benimdi.
Hadi gel bir göreyim seni ya. Bir kahve, sadece bir kahve içeceğiz. Hem kimsenin görebileceği bir yer değil orası.
Sen bazen ünlü olduğunu unutuyorsun. Magazinciler her yerde olabilir.
Bak ben sadece seninle çalıştığım için değil, arkadaşın olarak da senin için en iyisini istiyorum.
Arkadaşım olarak.
Kıraç Efendi, sen ne yaparsan yap, gerçeklerin her zaman ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır.
İnsan geçmişinde yaptığı bütün hataları kabul edip bedelini ödemezse hiçbir şey tam olarak yoluna girmiyormuş. Dicle, kızım.